İyi akşamlar dostlar. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi dört. Arkadaşlar hemen şöyle hızlıca bakalım. Bu verileri ilk önce StockX ve StockX Pro'dan aldık. Onu söyleyelim. Şimdi burada arkadaşlar faiz ve amortisma, faiz, amortisman ve vergi öncesi kar değişimlerine bakalım. Bakın iki tane şirket arkadaşlar faiz ve e, amortisman ve vergi öncesi arkadaşlar karlarını üç katın üzerine arttırmışlar. Ve yirmi ilk yirmi şirkete bakalım. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şu. Bu liste arkadaşlar iki bin yirmi dört dokuz FAVÖK'ler bir milyar T L'den yüksek olan şirketler dahil edilmiş. Yani faiz, amortisman, vergi öncesi karları bir milyar T L'den fazla olan şirketler var. Küçük şirketleri dahil etmemişler. Onu da söyleyelim. Şimdi ilk baktığım zaman dikkatimi çeken arkadaşlar Kontrolmatik gözüküyor. yüzde üç yüz otuz altılık bir değişim var. Neye göre? iki bin yirmi üçe dokuzdan iki bin yirmi dörde dokuz, yani bir yıl aradaki dönemlere baktığımız zaman arkadaşlar üç katına yakın bir kar oranını arttırmış. FAVÖK'ünü arttırmış öyle diyelim. Tekfen Holding arkadaşlar yine üç katına yakın arttırmış. Hatta üç katından fazla. Katılım Evim arkadaşlar, Deva Holding, Katılım Evim iki kattan fazla, iki buçuk kata yakın. Deva Holding, Ebebek, Gübre Fabrikası, Carrefour'sa Bin Yatırım arkadaşlar, Banvit, Reysaş, Migros, İskenderun Demir Çelik, Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Reysaş, G S D ve Gürsel'de yüzde yüzden fazla arkadaşlar, yüzde iki yüzden az olarak FAVÖK'lerini arttıran firmalar. Teknosa yüzde doksan dört ve Yeni Gimat arkadaşlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı da yüzde seksen beş, Ereğli Demir Çelik yüzde yetmiş altı ve Mia Teknoloji'de yüzde yetmiş altı olarak FAVÖK'lerini yani faiz, amortisman ve vergi öncesi karlarını arttıran şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlı olsun inşallah arkadaşlar diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.